Vekalet ile İş Planla. Sisteme giriş yaptıktan sonra sol taraftaki Vekalet İşlemleri menüsü altında yer alan Vekalet ile İş Planla alt menüsüne giriş yapılır. Zorunlu alanlar doldurulur. Müvekkil üzerine tanımlı dosyayı iş planına eklemek için dosya ile ilişkilendir onay kutucuğuna tıklanır ve açılır menüden ilgili dosya seçilir. Yapılacak işi diğer KolayOfis kullanıcısına veya kullanıcılarına planlamak için, işi başkası için planla onay kutucuğuna tıklanır. Planlanacak kullanıcı veya kullanıcılar seçilir. İşi planlamak için planlanan işi kaydet ifadesine tıklanır.